Herkese merhaba sevgili dostlar. NEW OPTİMUM İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir içerikle karşınıza geldik. Bugün daha önce formatımızda olmayan bir şey yapacağız. Sizlere birçok yer tanıttık. Daire, villa, arsa vesaire birçok yer tanıttık. Biz bunları tanıtırken tanıtımdan sonra gidiyoruz, kendi aramızda oturuyoruz, konuşuyoruz. Diyoruz ki ya biz niye Didim'i tanıtmıyoruz sizlere? Öncelikle biz satışını yapmak istediğimiz yerlerin ana merkezi olan Didim'i tanıtmak istiyoruz bugün sizlere. Didim'in Altınkum sahilini tanıtacağız sevgili dostlar bugün sizlere. Amfiteyatroya geldik. Bu sene açıldı. Bu sene yeni açılışı oldu. Amfiteyatroya geldik. Amfiteyatroyu tanıtacağız sizlere. Sizlere Garden of Sun'dan oteller bölgesinden gireceğiz. Club tarafına kadar gideceğiz. Club'ların olduğu bölgeye kadar gideceğiz. Altınkum sahilini yürüyeceğiz. Yani sizler neden Didim'i seçmek istediğinizi göreceksiniz. Hani neden Didim'den bir mülk almak isteyeceğinizi göreceksiniz. Didim ile ilgili bugün Didim Altınkum ile ilgili sizlere en ufak ayrıntıya kadar tane tane yürüyerek bir sohbet tarzında güzel bir tanıtım videosu yapacağız bugün sizlere. Dediğim gibi formatımızın dışında kalıyor biraz ama bugün sizlere bunu göstermek istiyorum. Evet, amfiteyatrodan başlayacağız. Amfiteyatrodan sonra sizlere Altınkum bölgesine geçeceğiz. Zaten şu an Luna Park'ın oradayız. Amfiteyatro yeni bu sene açıldı. Gerçekten muhteşem bir görseli var. Muhteşem bir çalışması var. Siz de görürsünüz zaten. Sizin de doğrultunuzda. Şöyle söyleyeyim sizlere sevgili dostlar. Amfiteyatro ne derseniz Altınkum'un hemen başında yer alıyor. Bu sene açıldı zaten. Bu sene gelmeyenler daha görmemiştir belki. Biz bunu da buradan size aktaralım. Onun önünde hemen oteller var sevgili dostlar. Garden of Sun Otel karşımızda. Üçüncü koy bir diğer tarafta kalıyor. Size üçüncü koya kadar gitmeyeceğiz çünkü mesafe çok uzak kalacak. Yani bu gidişle videomuz bir saat sürer. En azından dedik buradan başlayalım. Amfiteyatro görmeyenler için de bugün amfiteyatro gösterelim sevgili dostlar. Siz bu videoyu izledikten sonra neden Didim'de bir mülk almak isteyeceğinizi göreceksiniz. Gerçekten muhteşem bir tatil kenti, muhteşem bir tatil cenneti diyebilirim. Yani çok Kuşadası Bodrum'a göre çok pahalı bir yer değil. Yani ben size şimdi zaten restoranların, kafelerin önünden geçeceğim. Sizlere fiyatlarını falan da ufak tefek aktarmaya çalışacağım. Tabii bu biraz reklam içerecek ama sizlere şöyle söyleyeyim. Yani size restoranların ismini ben kendim söylemeyeceğim. Tabii videoda görünecek. O bizim artık elimizde olan bir şey değil. Yani dediğim gibi reklam görünecek biraz. Onun için de yapacak bir şey yok. Sizlere Didim'i tanıtmak istiyoruz. Neden Didim diyeceksiniz? Didim bence diğer şehirlere göre, yani diğer tatil şehirlerine göre, tatil yerlerine göre daha uygun. Bence daha güzel. Denizleri zaten bütün denizleri ücretsiz. Yani beachler dışında bütün denizleri ücretsiz. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani siz Didim'e gelirseniz şayet pişman olmazsınız. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü Didim başlı başına bir cennet.
Şimdi sizlere dediğim gibi bu sene açılışı olan amfiteyatrodan bahsedeceğiz. Amfiteyatroyu tanıtacağız. Hemen Luna Park'ın yanında kalıyor. Yani buraya gelirseniz şayet çocuklarınızın eğlenebileceği bir alanı var. Yani güzel bir Luna Park var. Didim'in gerçekten harika bir Luna Parkı var. Oteller bölgesindeyiz, amfiteyatro bölgesindeyiz. Yani güzel bir yerdeyiz. Amfiteyatronun çimleri biraz susuz kaldı. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi amfiteyatronun aşağısındayız. Yani girişimizde güzel bir taş çalışması yapmış, siz de görürsünüz. Aynı şekilde güzel bir peyzaj çalışması var. Yani Didim Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Gerçekten muhteşem bir çalışma yaptı. Burası eskiden ikinci koy olarak geçiyordu. Yani küçük bir sahili vardı. İnsanlar buraya bu kadar rağbet göstermiyordu. Çünkü çok böyle şey değildi, güzel değildi gerçekten. Ama iyi bir çalışmayla belediye çok muhteşem bir hale getirdi. Yani Didim'in bütün konserleri artık neredeyse burada düzenlenecek. Bütün etkinlikleri buradan düzenlenecek. Yani dediğim gibi sevgili dostlar, biraz sahili de göstereceğiz. Ondan sonra size diğer tarafları göstereceğiz yavaş yavaş. <clears throat> Dediğim gibi burası Didim'in amfiteyatrosu sevgili dostlar. Burada artık bütün organizasyonlar, bütün etkinlikler burada gerçekleşecek. Bütün konserler burada gerçekleşecek. Yani Didim'e gelen herkes burayı görecek. Burası Didim'in orak noktası olacak. Onu da belirtelim. Zaten buradan bakınca böyle biraz İzmir koridoru andırıyor bence, değil mi Bayram? Burada çimlerde oturan insanlar, çimlerde denizi izleyen insanları görebiliyoruz zaten. Bayağı da kalabalık zaten şu an. Yavaş yavaş insanların artık akşam denizden çıkış saati şu an. Şimdi Bayram bir denizi göstersene zahmet. Gayet güzel, masmavi bir denizi var sevgili dostlar. Didim'in bütün sahilleri zaten mavi bayraklı. Güzel, temiz bir suyu var Didim'in. Burası daha önce küçük bir sahildi. Yani gördüğünüz zaman böyle 5-10 kişinin oturduğu, 5-10 kişinin uzandığı bir sahildi. Ama çok farklı bir hale getirdi belediye. Yani daha önce bir çöptü diyebilirim sevgili dostlar sizlere. Gerçekten çok kötüydü ama muhteşem olmuş şu an. Ben de hayran kaldım diyebilirim. Evet sevgili dostlar, hadi Altınkum'a geçelim. Evet sevgili dostlar, Altınkum'un en başına geldik. Altınkum'un en başına geldik. Sizlere amfiteyatroyu gösterdik biraz. Şuradan da şöyle biraz göstereceğim sevgili dostlar. Şurası yat limanı, yani Didim'in yat limanı orası gayet lüks, böyle Didim'in en lüks bölgesi diyebilirim sizlere. Biraz tabiri caiz pahalı gerçekten. Onu da belirtelim, buradan belirtmeden geçmeyelim. Sevgili dostlar, biraz pahalı orası dediğim gibi, yani orası Didim'in yat limanı. Hemen şurada yine küçük bir koy dönüyor içeri doğru. Burası az önce size gösterdiğimiz amfiteyatro bölgesi bölümü. Şurası da Luna Park ve Barış Kafeteryası diye tabir edilen Didim'in belediye kafeteryası sevgili dostlar. Yani orada mesela bence Didim'in şu an en uygun kafeleri, en uygun kafeteryaları orası.
Kuşadası'nı ve Bodrum'u örnek alacaksak Didim bütün kafeteryaları bence ucuz. Bodrum kafeterya örnek alacak olursak. Evet sevgili dostlar, tabii Bodrum Bodrum, burası da Didim. Biz de sizlere Didim'i tanıtacağız. Bayram şöyle denizi göstersene, muhteşem görünüyor gerçekten, muhteşem görünüyor. Sevgili dostlar, dediğim gibi Aydın, Didim, Aytepe'deyiz şu an. Aytepe'de yani burada herkesin şu an bu saatlerde denizi izleyip izlediği güzel bir deniz üzerinde bölge burası. Şurada da güzel bir
Gel gel.
Bak bak şuraya. Nasıl yapmışlar şöyle. Evet sevgili dostlar, harika görünüyor gerçekten. Yani Didim'i gerçekten güzel tanıtmışlar. Aydın'ı güzel tanıtmışlar. Efeleriyle yani şurada elbiselerden fark edersiniz. Efe görselleri güzel olmuş gerçekten. Ellerine sağlık yapanları. Burada da güzel bir kart yapmışlar sevgili dostlar. Herkes dokunuyoruz.
Sonuna geldik. Bugün New Optimum İnşaat olarak sizleri yine daha güzel Facebook kanalımıza olup kanalımıza abone olup bizleri beğenirseniz çok seviniriz. Evet sevgili dostlar, bugün de yine sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.